Heh. Hepsize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Yüksel'le neydi? Aynen, Escape School Obby. Yanımda da Ahmet Sait var. Onu da kanalını aşağıdan bulabilirsiniz. Ona abone olabilirsiniz. İki tane takipçimiz var Ahmet dışında. Onlarla oynayacağız şu an bunu.
Ben de senin takipçinim.
Ya işte 3 kişiyiz. <laughs> Hadi.
Arkadaş olsak da takip ediyorum.
Gelin yazdım. Tamam hadi gidelim.
Ben bilmiyorum map'i sen.
Aynen şuradan gidecekmişiz arkadaşlar, göster demin. Harun abimiz severiz. <laughs> Yazı yazıyor.
Ben de chatler kapalı.
Ha iyi. Aha geldik.
Tövbe yarabbim, nereye lan?
Böyle bir yere FPS'te oynayacağım ben bu haritayı. Ne yazmış?
O diyor bir yere gidiyor da neyse.
Ya işte her neyse ya, buradan gideceğimiz belli. Bir dakika, şurada anahtar falan mı var?
Buraya mı gidiyor?
Yok. Go go go. I go rush B. Lan çekilin lan.
Çıkıt oluyor.
<laughs> Bizim takipçiler.
Harun en sevmediğim kız. Aa ben buradan geçerim.
Vereho vereho.
Harun gel üstüne geçeyim. Harun dur.
Ah.
Daha iyi bu buradan geçilmiyor.
<laughs> Olmuyormuş hadi. Ah ölüyordum, öldüm. Ne ne ne.
Harun hadi gel adam akıllı yapalım.
Tamam, adam akıllı yapalım hadi. Adam akılsız yapmayalım aman. Da oğlum çık lan, çık lan.
Ya sonunda öldüm.
Nı nı nı. Ha tam kafanı nasıl?
Al işte. Abi benim sayemde geçtin.
Yes. Locker is it. Kilitliymiş aga kapılar.
Abi ilk yerde öldüm ya. Dur bekle.
Böyle bir şey mi yapacağız? Ben böyle bir şey harita görmüştüm. Şey yapıyorduk. Dolabın içine giriyorduk. Şu mu? Hayır. Şu mu? Bu da değil.
Oğlum ölüyorum lan.
Gelmedin mi?
Ben
Selam Harun, videoda mısın? Evet. Yazdım. Gelsinler. Şu an kaç kişiyiz? Gene 2 kişi miyiz? Yani 2 kişiyiz.
umarım yine sonunda ölmem ya.
3 kişi miyiz? Kaç kişiyiz?
Sen bayağı ilerledin galiba.
Yo ben buradayım.
Neredesin? Ben geldim.
Kapı kilitli diyor, öyle bakıyorum ben.
Kanka gel girmeye çalışıyorum. Kanka dur, tırmanma yeri buldum gel. Yok lan buga girdi.
Nerede?
Bak bak şu ucundan bak bak.
Ha gel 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 burada, tamam gel.
Nasıl girdin?
Yer var. <laughs> Yani belliydi, kapı kilitli yazıyordu.
Eh girdim tamam. Bu oldu galiba orada. Beni bir yukarı attı kanka. Merdiven var galiba.
Aynen aynen, o bana da oldu. Adamlar artık ne yapacaksa arkadaşlar. Gelmişler.
Ama buraya nasıl buldunuz siz?
Hadi. Minecraft gibi değil bu. Kafanı böyle zıplatarak geçemiyorsun. Ben bilgisayarı geriye alayım. Çok yakındaydı. I go rush kantin.
Hazır mısın?
Bu ne? <laughs>
Lan. Ölmedim lan. Ölüm sayesinde. Şimdi de öldüm.
Şimdi öldü. Ya ben bunu geçerim. Ben parkur bayağı önceden oynuyorum. O bura zor, tamam. Aha.
Ben daha yeni başladım abi, taktik ver.
Abi şey yapıyorsun. Şey, ölümden atla. <laughs>
Ya.
Ya ortasını atlamaya çalış. Hızlı atla biraz.
Tamam.
Şöyle ikili ikişer atla en sonda. İki tane kalıyor ya.
Ahmet Sait Dede'nin kanalına da bakabilirsin. Açıklamada var.
Çok aktif olmasam da.
Aynen.
Ya.
Abi kol bacağın değdi sonuçta. Tamam, bacağın değdi. İnşallah gelirsin. Hadi bismillah. Geldi o. Bacak sayesinde.
Her şeyi tak.
<laughs>
<laughs> Allah çarptı. Allah çarptı.
Kibir.
Buradan geç. Oğlum ben buradan hayatta geçemem.
Lan gelsene bura.
Orası değil mi?
Bura bura. <laughs> Oradan geldin. İşsiz.
Ben ne diyorum, burası bir yerden tanıdık geliyor.
Ben geçtim orayı.
Ben abi hesabı vereyim geç.
<laughs> Hayır. Öldüm. Tersten gidersen olacağı bu.
Lan yapma ya. Yapma, gözünü seveyim ya.
Tamam.
Sonra gidiyordum ya. Bitmişti ya. Şimdi geri gideceğim ha.
Bak bak bak. O. Adamı şey yapacaktım. Aha, adamı öldürdüm. Za. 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 <laughs> Geldi.
<laughs> Dedim. Hayat.
Dur şimdi bak. Şurası değil.
Sağdaki kanka.
Aa iyi. Adam tekte buldu.
Tabii oğlum bak şimdi ortadaki. Bak tekte. Tekte. Bak bak.
Video hack hack.
Ne kaçtım şans.
Hack wall hack. Ya zaten anlaşılıyor ki ya bu şeylerden. Ben direkt bastırdım. Gitme Ahmet. Sait gitme Sait.
9'da bitiyor mu?
Bilmiyorum kaçta bitiyor.
Gel dur bakayım ben şuradan bir kafamızda.
16'da bitiyormuş aga.
Aa dur düştüm. Ne psikopat herif burada. Bence müdür.
Dur efendim yazayım. Ben aynı anda şeyler yorumluyorum.
Dur lan chat'e bakacağım. Beni de ekleyin yaz. Beni de eklesinler.
Ah.
Daha öldüm.
Sait. Dur yazayım.
D L yaz. D L yaz. Bak D T L okudum.
Sait dedi.
Oğlum o çubukların üstünden nasıl gideceğiz ya? Minecraft'taki çit gibi. Uyuz bir şey.
Aynen. Çitler gıcıktır. Goodbye. Bu ne oğlum? Ha, geçilmiyormuş. Yani kaleme değince ölmek de değişik bir şey. <laughs> Kaleme değdim öldüm.
Lan.
Gıcıklık var orada.
Parçalarımız birleşiyor. <laughs>
Yeniden böyle düşünsene kollarımız bacaklarımız.
Oğlum bana checkpoint'i vermedi. Yok vermiş pardon. Ben yanlış
<laughs> Ya bir.
Bir an korktum checkpoint'i vermedi diye. Abi ya. Tüh. Ben burası son yer mi? Kaç bölümde olur?
16 bölüm var aga. Bir yandan geçmeyi denem olmuyor.
Denemedim ki zaten sen. Ay.
Abi.
Dı dı dı.
Abi. Bir iki saniyelik daha kalkan verse var ya.
Aynen. Yok, kalkanla gene ölüyorsun.
Bak kalkan ölüyor mu?
Kalkan bir şey ifade etmiyor.
Ölmüyoruz diye biliyordum.
O sadece birileri vuramıyor sana.
Önceden gaza geldim. Ne?
Sadece birileri vuramıyor böyle savaş haritası falansa. Spawn point alayım da.
Kanka beni öldürmesi lazım. Kalemin üstünden yürüyor. Tam şakası.
Hadi parçalarınla birleşme vakti geldi.
Kanka senin kulaklık free değil mi?
Ne? Seri mi?
Senin kulaklık.
Ne değil mi?
Free değil mi? Öyle.
Free yo. Ha aynen free free. Kulaklıkla şey.
Kapatamıyorum. Kanka solda bir şey çıktı lan, nasıl kapat?
Kulak.
Aynen.
Solda ne çıktı ya? Help me.
Aynen.
Onu help'e bas. Kapanıyor.
Kapandı.
Abi topların üstünden mi atlayacağız?
Kanka bence sen git. Ben gidemiyorum.
Emin misin?
Sen git.
Gel hadi.
<laughs> Geldim.
Öldün mü? Oyun dondu. Kış verdi arkadaşlar. Ha tamam, vermemiş.
Aa basketbol. Lan topu alıp atmaya çalışıyordum ben.
<laughs> Adam top atıyor. Geçtim ben. Çok kolaydı. Ha.
Oğlum aralarından yürüyerek geçiyorum ben ya.
Ben zıpladım hep. O ya çek bu.
Bak, bak geçtim işte yürüyerek.
Aa, silgi.
Kanka kapıyı açsana. Heh, kapıyı
Ha! <laughs> Sen kapıyı açacağım diye aşağı atladım.
<laughs>
Silgi onlara biliyor musun? Yok, kalem tıraş.
Evet ama yapamamış yani.
Abi son anda durdum.
Sağ ben öne geçtim. Şimdi seni
Ya ben böyle haritaları seviyorum ya. Böyle değişik haritaları.
demeyeceğim dedim. Arkamı bir döndüm geldim.
Bir dakika, şuraya zıplayınca ne oluyor?
Hiçbir şey.
<laughs> Eline zıplamaya çalıştım onun, olmadı.
Kanka arkamı dönemiyorum. Gel hadi gel.
Geliyorum dur. Beni bekle lan. Cetvel. Cetvel keyif. Şuradan geçilmiyor mu? Yok.
Ha geçiliyor. <laughs> Zıplamayı unuttum.
<laughs> Adam lava atladı. Ah!
Kanka lavacı tutmuyor, atla.
Hı. İyi. Oo ne güzel. Sıcak sıcak.
Hani böyle ani ölüm kanka, hiç anlamıyorum. Kanka aa tırmanma. Oha ölmedim.
Ha! Tırmanabiliyoruz.
Aynen tırmanma şeyi yapmışlar. Hadi gel. Ben geçtim.
Plugin. Adamlar plugin kurmuş.
Aa bitti lan.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Aa bitti. Oha. Oraya kadar yürüyeceğiz mi? Abi kim yürür oraya kadar?
Gideceğiz. Bir daha okula gireceğiz orada. Baya bu mu okul? Arkamızdaki okul mu? Ben bilmiyorum.
Bu okulsa biz niye eve gidiyoruz? Ben okulda yatarım daha iyi yani. Kantin falan var ya orada.
Oraya oğlum ben bir saatlik yollan orada. Ben eve nasıl geliyorum? Kişi gösterdi hayal kesici TR, bir de çoğu kelter midir ne?
Aynen çoğu kelter. Bir de savaşçı var bende.
Çoğu kelteri kabul etmeyeceğim.
Dur hayal kesici arkadaş ekleyeyim.
Ben hayal kesici ekleyeceğim zaten.
Ashley var, Ashley. Kendim ekleyeyim mi?
Harun bir dur. Za. <laughs> Hayır. Sen daha hızlısın.
Çok sağ sol yapıyorum. <laughs> Dümdüz yerdir. Ya bu yol bitmez yalnız. Bu haritaya girecekseniz
Ben merak ettim ama gideceğim.
yani ne yapın biliyor musunuz? Böyle basın.
Durdursan.
W'ye böyle şey yapın. Abanın. Yok, gerek yok ya.
Kaç dakika oldu ki video?
Daha yine olma. O 9 dakika olmuş. Bir şey olmaz.
O daha o zaman yürüyelim.
Aynen.
Belki orada da bir aksiyon vardır. Ufak.
Bu arada uzak bir yere fareyi götürüp sağ tıklayınca gidiyor kendi kendine.
Ben WASD'yi basılı tutmuş gidiyorum.
Basmazsan hiçbir şeye. Hı.
Üçüne birden.
Lan yanlışlıkla <laughs> dokundum. Sait beni bekle. Birisi daha attı.
Kanka biri daha bana attı.
Yani fakir.
Kabul etmeyeceğim. İngiliz.
Ben herkese ediyorum valla. Oha bu ne? Aga yerde hook var.
Gördüm de ben daha önce gitmek için onu <laughs> görmezden geldim.
Kanca var. Acaba bu kenardaki böyle yeşil toplar var ya, onların içine girsek ölüyor mu?
Aa kanka kadın var. Kadın mı erkek mi? O birileri var. Dur.
Bakayım.
Dur. O bir escape. Aa, kaçtım diyor. Uy, kaçtım.
We escape. Biz kaçtık. Hu hu.
Ben öbürü.
Biz lan o kaçtın yazmıyor. <laughs> Oh yeah. Bu ne? Oh yeah.
Bu ne? Checkpoint işte çektim. Gel eve girelim.
Oh, bir dakika, şunları almayız. Bunu aldın mı sen?
Gel. Ne var?
Bak grapple hook.
Nasıl alacağım?
Üstüne git alıyorum. <laughs> Ben de oyun dondu. Oo, grapple hook güzel mi? Bak mesela bir tanesini al. Bu oluyor.
O nasıl bırakıyoruz bunu? Ben burada kaldım.
Boşluğa bas. Bire bas.
Ha, tamam. O ne lan?
Bak bak bak.
Ne yapıyorsun?
Bu. Al bir tanesini. Tam böyle elini alıp tıkla.
Ben mavi.
Böyle yukarı falan zıplıyor. Ama bu yıldır alamıyoruz maalesef.
Nasıl oğlum? Anlamadım ben. Yapamıyorum.
Oğlum elini al bir ikiye bas.
Bastım.
Şu an farenin tuşuna bas işte.
Sağ tık mı normal tık mı?
Sol tık, sol tık. Bas.
Olmuyor. Bu illere gelmem mi lazım?
Yo lan. Kaldım ben burada. <laughs> Kafam sıkıştı ha. Abi elini aldın mı? Aşağı baksana bir. 1 2 var.
Evet. 6'da işte.
6'da mı? Tamam. Bak oluyor işte. Zıplayarak yaparsan mı?
Yanlışlıkla yaptım da bir de olmadı.
Allah Allah. Gel eve girelim.
Ha. Uy.
Ya burada kaldım.
Kanka ben Allah'a gittim.
Hı.
Gel.
Nereye? Ha.
<laughs> Allah'a gitsin.
Korktum lan. Hadi içeri girelim.
Kanka.
Oo mutfak güzel. Yakıyor. Yakıyor mutfak.
Aynen biz bu evde kalıyoruz oğlum. Ben senin abinim.
Ben oturacağım ama oturak yok.
Oo, yatak odası var.
Oh.
Annemin odası.
Ben televizyon izleyeceğim.
Televizyon var. Yatak odası, televizyon.
Oo, çiçeğe for. Ben şunu çalsam. Evin içini kırmızı yapalım hadi.
Grappling hook'u çıkart.
Annemiz kızacak ya, Allah Allah.
Aynen. <laughs> Yok oluyor iki. Bilgisayar yok. Oo şey teras var. Teras güzel. Balkon. Balkona teras diyen adam.
Kanka bu ne ya? Gel kanka, ben banyo yapıyorum, gelme sakın.
Banyo mu?
Evet banyo var. Ben banyo yapıyorum. Bak perde falan var.
<laughs>
Gelme. Gelme.
Tamam tamam.
O kadar perdeyle kapattım ben burayı. Ben sıçacağım. Sen banyoya gir.
Sesleri güzelmiş. Oturamıyoruz. <laughs> Gel televizyon izleyelim.
Kanka televizyonuna saçlarım senin içinde.
Elhamdülillah.
Nasıl oturdun?
Git üstüne oturuyor.
Ben
<laughs> Evet, biri bırak. Televizyonu bununla parçalasak olur mu?
uzağa. Ne?
Çek. <laughs> Olmuyor.
Çekilmiyor, çekilmiyor.
Boş ver. O adam ortaya oturdu ya. Bırak lan ortaya, ben oturacağım.
Videoyu bitirsek mi?
Kumanda. Aynen, videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ahmet Saitler'in kanalını bulabilirsiniz. Ayrıca benim kanalıma like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Haritayı sevdiyseniz aşağıdaki linkten tıklayabilirsiniz. Aşağıda her şey var. İşte adımı falan soranlar varsa bütün her şey var orada. Yoksa bir şey söyleyin yorumlarda, ben size söylerim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda herkese görüşürüz. Bay bay.